Anne, nereye gidiyorsun?
Kızım benim şimdi işe gitmem gerekecek. Ama sakın arkadaşın geldiğinde onunla birlikte bilgisayar yap, bilgisayar oynama ve yaramazlık yapma Şevval'cim. Bak sana güveniyorum.
Tamam. Anne ama arkadaşımla video çekmem lazım.
Hayır, hayır yapmayacağım.
Öf tamam anne ya. Neyse ben dinlemem. Ama bu...
Arkadaşın falan geldiğinde asla bir şey yapma, yoksa çok kötü olur.
Tamam. Anne.
Efendim?
Ama sana bir şey diyeceğim. Ee, bunlar üstünde kalsın, olur mu?
Tamam.
Hadi gidebilirsin. Hı?
<coughs>
Yes, gitti. Şimdi arkadaşım gelecek. Dur bir dakika arayayım ben bir kankimi. Neredeymiş sorayım. Bızıt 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 bızıt.
Alo kanka, ne yapıyorsun?
İyiyim, annem evden çıktı. Hemen gel bizim eve.
Ne? Tamam, dur hemen geliyorum.
Evet. Bip. Yes.
Benim evde iki dakika hazırlanmam gerekiyor kanka. Az bekle, tamam mı?
Tamam, bay bay.
Yoldayım.
Ay çok heyecanlıyım. Kapının önünde bekleyeceğim.
Benim bari. Ay nerede bunun evi?
Kanka buradayım kanka.
Ala ne oldu?
Bir dakika, en iyisi ben bir arabaya bineyim. Annem arabasız gitmiş. Hemen şu kızı alıp geleyim ben. Alo kanka, neredesin?
Ya kanka bir dur, evimde üstümü giyiniyorum. Allah! Ya! <laughs> Ya çocuğum bıraksana beni.
Hadi bekliyorum bekliyorum.
Tamam bekle sen.
YouTuber eşyalarını da al gel. Zaten bazıları bizim evde bırakmışsın.
Tamam bebeğim, orada birisini gördüm. Ödüm patladı.
Bazıları bizim evde kalmış. Son kanal son kalanları al gel. Video çekeceğiz.
Tamam. Gelirim neyse. Şuradan. Hmm.
Neyse ben de şurada oturup bekleyeyim onu. Oh çok rahat.
Artık arkadaşımla gündüzden akşama kadardır. Artık sürekli.
Alo kanka. Kanka. Kanka.
Ne oldu?
Gelirken YouTuber kıyafetlerini giy ve e, kulaklığını tak.
Ee, kulaklığını
Hadi bay bay.
tamam.
Oh, dünya gibisi yok. Neyse ben de telefonuma bakayım.
Ay şurada heh, gideyim bari.
Gel vatandaş gel. YouTuber evine gel.
<laughs> Sesini buradan duyuyorum.
Gel vatandaş gel. YouTuber evine gel. Mikrofonumu alayım da bari. Hı. Gel vatandaş gel. Gelene geçene gel. Gel vatandaş gel. Gelene geçene gel. YouTuber evi burada. YouTuber evi burada. Her neyse ya, devam edeyim. Ay kankam da nerede kaldı ya?
Ne yapayım kan? Ne yapayım kanka? Telefonla dinliyorum farkındaysan seni.
Kulaklığım var. Seni duyuyorum bu arada.
Biliyorum.
Hadi hızlı giyin biraz.
Ya ne yapayım?
Ben şimdi evine geliyorum. Seni alacağım arabayla. Evin neresiydi kız senin?
Unuttum. Hı.
Nerede ya bu kız? Bakıyorum da. Heh, burası değil mi evi? Bekleyeyim şurada ma marketin aşağısında. <clears throat> Hadi kanka hadi, marketin aşağısında bekliyorum.
Ne ben senin evine geldim.
Nerede geldin? Bekle geliyorum. Araba sürmeyi de öğrendiğim iyi olmuş. Hem de arabayla gitmemiş. Geldim.
Şükür. Hı. Bir buluşamadık ya. Akşam oldu gene.
Neyse gel sen.
Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Merdivenden uçtum var ya. İnanılmaz. Böyle bir uçuş yok dünyada.
Neyse.
Kanka annen sana şey mi demişti?
Video çekmeyin, tableti telefona bakmayın.
Ee, tüh be.
Evet.
Kanka bu arada azıcık sesim boluk geliyor. E, mikrofondan dolayı ama olsun.
Hı.
Kulaklığım mikrofonundan dolayı.
Neyse tamam, şimdi ne yapalım?
Hadi git. E, sana bir oda vardı ya. Geçen geldiğimizde ayarlamıştık.
Doğru.
Gel.
Hazırlamıştık.
Annem bu odaya hiç girip bakmadı. Çünkü burası aslında kiler.
Ne? Aa doğru, unutmuşum ya. Hmm.
Neyse ben de odama gidiyorum. Şimdi video çekeceğiz. Kulaklıklarımızdan zaten konuşabiliyoruz.
Tamam, ben şey yaptım.
Videoyu başlatıyorum kanka. Bir, iki, üç, başladı.
Tamam.
Hadi kanka hadi hadi. Gitmeliyiz. Hadi gidelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ay kanka videomuz çok iyi oldu. Neyse yanına geliyorum.
Oluyor. Dünyanın en iyi YouTuber'ı olduk zaten. Bir tane plaketimiz var var ya.
Evet.
Birkaç tane de sizinkiler şeydeydi eski, şimdiki ikilerdeydi değil mi?
Hı hı. Kanka gel markete gidelim, bir şeyler alalım ya.
Ya da şey mi yapsak?
Ne?
Aklıma çok, çok haince bir plan geldi.
Neymiş o?
Annenin iş yerine gitsek. Annenin iş yerini kavursak.
Ne?
Anne, şimdi senin anne, annenin iş yeri var ya hani.
Evet.
İşte annenin iş yerini böyle ne yapsak, böyle değişik şeyler mi yapsak?
Hmm, olur.
Böyle korkutsak mı
Ama onu nasıl yapacağız?
Şimdi ben, benim yanımda bazı eşyalar var. Ne var biliyor musun?
Ne?
Ee, dur bir bakayım çantama. Yanımda bir tane şey var. Mikrofon var.
Evet.
Mikrofon var. Dürbün var. Şey var.
Başka.
Bomba var. Birazcık sahte ama korkutucu. Bir tane de e, kelepçe var.
Evet. Kanka sen bunları niçin getirdin?
Bilmem belki bir yere soygunluk yaparız diye.
Yuh. Bende, bende mikrofon var.
<laughs>
Video çekme aletim, telefonum var. Bekle video çekme aletimi alayım.
Video çekelim ben babama, video çekelim, video çekelim. Ay.
Evet.
Ay.
Video çekme aletimi aldım ben şimdi hemen geliyorum.
Dışarı gel.
Gel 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 gel. Bir de çekelim.
Şimdi e, ama şey hmm, kameradan ya çekelim. Telefondan çekmeyelim. Telefondan kötü oluyor.
Biliyorum.
Başlatıyorum. Başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemin iş yerine gideceğiz. Hemen başlayalım.
Evet, hemen gidelim. Gel gel. Ya da hemen şey yapmayalım. Gel arkaya bin.
Bindim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi gidiyoruz. Huhu. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle yolu göstereyim ben size. Kanka çekmeye devam ediyorum. Git git. Evet böyle. <clears throat>
Hemen şimdi hasta, ay, hastaneye geldik arkadaşlar. Şimdi annemin bir tane gizli yeri vardı hastanede. Ama onun neresi olduğunu bilmiyoruz. İlk önce annemi, annemin bir nerede olduğunu gözetleyelim.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar.
Hemen burada. Şimdi sen oraları ara, ben de bazı yerleri arayacağım.
Tamam.
Gel sen gel.
Arkadaşlar gördüğünüz
Gel gel. Sen dışarıda, dışarıları ara, ben de içer, içeriği arayacağım.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda dışarıya bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir şekilde arıyoruz. Hemen gidelim. Arkadaşlar annem herhangi bir yerden çıkabilir. <clears throat> Çünkü hemşire. Bakıyoruz. Bir tur daha bakalım.
Ben de arıyorum.
Buldun mu kanka?
Yok, bulamadım. Annem neredeyse artık yer yarıldı, içine gömüldü sanki.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bir tur daha bakıyoruz. Bakalım. Camdan bakıyorum şöyle. Buralara. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Ben de arıyorum şu anda. Annem ameliyathanede olabilir mi acaba?
Bilmiyorum, bak sen kanka. Ben dışarıları arıyordum ya.
Ama bunun içinde annem gördüm.
Gördü mü? Arkadaşlar şimdi küçük kameraya geçiyorum. Annesi, annemin görmemesi lazım. Geçtim küçük kameraya.
Ay şüphelendim. Çocuklar dışarı mı çıktı? Ayak sesleri duyuluyor.
Neredesin kanka?
Aa.
Annemi nerede buldun?
Sakın gözükme ona.
Anne. <clears throat> Anne. Ne haber?
Kızım.
<laughs>
Sen niye buradasın?
Efendim?
Sen niye buradasın?
Hiç sana bakmak için geldim.
Ay Allah'ım yarabbim. Çık şuradan.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kanka neredesin? Ayarladım her şeyi.
Kanka ben dışarıdayım. Ay çık kızım bir.
Anne ne iş yapıyorsun diye bakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ay kızım bak başına git.
Neyse anne ben.
Arkadaşın dışarıdadır belki. Git onu ara.
Tamam. Kanka neredesin? Arkadaşlar şu anda kankamı bulamıyorum.
Dur dur geliyor.
Bakıyorum.
Neredesin kanka? Hastanenin dışındayım, kaç. Kanka neredesin? Hastanenin dışındayım.
Ben de dışındayım. Heh.
Oh.
Buldum.
Anneni gördüm, az kalsın yakalanıyordum. Çok fena olacaktı.
Kanka ayarladım mı?
Yakalansaydım.
Kanka bombayı ayarlasana.
Al.
Sen koy, benim elimde kamera var.
Kanka bir dakika, bence patlattıktan sonra gizli bir yer göstereyim, yoksa annem bizi bulur gebertir.
Evet arkadaşlar şimdi gizli bir yer arayacağız.
Gizli bir yer.
<clears throat>
Ay, annem bu, annem bu, ay, ay e, bakıyoruz, tamam burası boş. Şimdi iki dakika şurada patlatayım.
Ben patlat deyince patlat.
Kaç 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 kaç. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Ben şimdi buraya Ben şimdi buraya eğildim arkadaşlar. Şu an size gösteriyorum.
Ay orada bir yalan var, koş.
Hayır sen git git.
Gel buraya, orada annem.
Üf.
Koş. Arkadaşlar bu bir yere girelim. Gel bunun arkasına.
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar şimdi kamerayla size anneme izleteceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayla anneme izleteceğim sizlere.
Arkadaşlar ben nereye geldim? Arkadaşlar.
Şu anda gördüğünüz gibi drone var elimde. Drone'la anneme aramaya çalışıyorum.
Kanka ben yanlışlıkla bir yere gittim.
Arkadaşlar drone'la anneme arıyorum ama şu anda hiçbir çıkıntı yok. Galiba annem...
Kanka bir şey, çok değişik gizli bir yere gittim.
Neyse arkadaşlar drone'u geri getiriyorum.
Orada saklanalım, çok güzel gizli bir yer. Kanka gidiyorum iki dakika. Beni bir yere ışınladı bu.
Evet arkadaşlar drone'u geri getirdim.
Aha annemin arabası. Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Neredesin?
Asıl sen neredesin?
Gizli yere geliyorum dur.
Gel.
Ay. Geri geri dönüyorum.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun.
Ay. Çok
Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kanka hadi gel eve gidelim ya, yoruldum.
bak bak annemden kaybolurken çok gizli bir yer buldum. Bir gel şuraya.
Neresi? Geldim kanka.
Senin şeyin bura. Hı. Gel gel gel. Buraya gel. Masanın altında mavi, e, mavi bir tuş var. Onu tıklasana.
Bakayım. Şöyle. Hani? Heh, buldum buldum. Bu ne? Tıkladım. Oo! Burası neresi böyle?
Bur böyle bir yer var dışı. Baksana elimizde bir şey var. Şimdi gel yanıma.
Evet.
Yukarı çık, zıpla yukarı.
Oo!
Suyun içine gelsene be. Allah Allah. Tamam gel. Şu suyun altına gir bakayım. Şuraya gel. Bak buradayım. Buraya gel.
Neredesin ya?
Yukarı çık. Bak. Gel. Altın üstünde olduğum yere gel.
Orası neresi?
Bak burası. Buraya böyle gir.
Neresi?
Ya burası.
He, tamam. Girdim.
Burası.
Bekle fenerimi alayım kanka. Fener vardı cebimde.
Daha söylemiyorsun.
Fenerim nerede?
Bende de var.
Hmm, fenerimi bulmaya çalışıyorum. Heh, buldum. Aldım. Ne oluyor be?
Gel buraya. Gel gir.
Neredesin?
Ya buradayım. Gel buraya. Yanıma gel.
Geliyorum.
Ya şimdi ben orada değilim.
Heh.
Aşağı in. Böyle aşağı gel.
Geldim.
Heh, gel bak. Şimdi fenerini bırak.
Bıraktım.
Masanın altında da mavi bir tuş var.
Bakayım.
Tıkla.
Tıkladım. Oo!
Bir yere ışınlandık.
Burası deniz kenarı değil mi?
Evet, buraya ışınlandım ben de deneyince.
Allah, kıyafetlerim ıslanıyor. Bu çok özel bir kıyafet. Islanırsa bir daha asla giyemem. Yırtılır.
Neyse gel kanka hemen eve gidelim ya. Dağlardan tepelerden çıkıyorum.
Şevval bence burada bitsin bu olay ya. Çok kötü olay yaşadık.
Evet gel kanka eve gidelim hemen.
Koş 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 koş.
Koş gidelim, koş koş. Yürü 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 yürü.
Ya yanlış yere geldik be. İki dakika.
Yanlış yerdeyiz. Burası bizim ev değil.
Ben geldim.
Ben de geldim, ışınlandım.
Gel. Gel yanıma.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. <clears throat> Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız kanallarımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like like like.
Bye bye.
Bye bye.